Nazlı pirim.
Teslim ettim canana, en yakınım kıysın kesin yüzün ama dilin
Kadim ola. Şu vakit saatleriniz hayır ola. Hayırlar vasıl ola. Şerler def ola. Münkür münafık mat ola. Gibi hümanist ve evrensel canlarımızla aşkı muhabbetle paylaşıyoruz. Aşure bizde emek demek, barış demek, kardeşlik demek, sevgi demek.
Arkadaşımıza ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Ee, yine bir üyemiz olan
Sağ ol, çok sağ ol. Teşekkür ederim.